Evet Tahir abi.
Hoş geldin Burak aşkım.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Her tarafım ağrıyor Burak aşkım.
Yok ama iyi gördüm seni. Selamünaleyküm. Nasılsın?
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın anneciğim?
İyiyim, çok Hey, hoş geldin.
Ellerini öperim, sağ ol. Tahir abi bak sana pasta getirdik.
Ellerinize sağlık, bereket versin.
Hadi ama bir üflemen lazım. Böyle ama o yapalım beraber. O. Bir de beni öpmen lazım. Bir de buradan öp ki. Heh. Oh. Bir de bakalım, dur bakalım bak Tahir abi.
Çam saklı çoban.
Evet evet. Tahir abi Hatay'da sen çok seviliyorsun ya.
Öyle mi?
Evet. Heh.
Oo.
Heh. Tahir abi bak ufak bir hediyemiz var sana. Böyle bir bu var.
Evet.
Bir de bir tane böyle ufak bir hediye böyle. Çam sakızı çoban armağanı.
Teşekkürler. Evet, evet. Sağ ol. Teşekkürler.
Sağ ol abi. Ellerinden öperim. Teşekkür ederim.
Bereket versin.
Sağ ol. <laughs> Levent ne nasıl?
Evet, iyi.
Ama seni çok seviyor bu.
Tahir abi, Burak'ın sana güzel bir sürprizi var. Ha?
Şimdi seni alıp götüreceğiz, çıkacağız, gezeceğiz biraz.
Öyle mi?
Evet.
Güzel oldu. <laughs>
Hadi bakalım. Tamam şimdi çıkıp gezelim zaten.
Tahir abi, Burak'a bir aşkım yok mu?
Aşkım, merhaba Burak.
Allah razı.
Nasıl ulaştın abi Tahir'e? Nasıl gördün?
Abi sizin videonuzdan gördüm ben Tahir abi. Zaten biz buraya Osmaniye'de bir ailemiz var. Onu ziyarete gelmiştik. Evleri yanmıştı. Söz vermiştik evlerini yapacağız diye. Osmaniye'de gelmişken hemşerim, ben de Hataylıyım biliyorsun. Evet. Hemşerimi görmek istedim. Onu üzmüşler biraz. Öyle hissettim. Üzmüşler biraz. Onu gördüm, çok mutlu oldum. İnşallah bir daha böyle canı sıkılmaz. Çünkü bir arkadaş kazandı. Yaş kaç Tahir abi?
41'e gireceğim.
Maşallah.
<laughs>
Yok ya.
İster inan ister inanma. <laughs> Aşkım.
41 yaşında maşallah, ben bilmiyorum, daha genç duruyorsun.
Ama daha evlenmedim, bekarım. <laughs>
Tahir abi evlenmek.
Tahir abi bir tane adam vardı ya, o da fenomen olmuştu. Beni evlendirin diyordu. Sen izledi gördün mü hiç onu? Beni evlendirin diyordu.
Maalesef görmedim.
Onu sana gösteririm, aynı ona benzedin şimdi yani.
Öyle mi?
Necip ha.
Ha, Necip evlenmek istiyor.
Ne diyor? <laughs>
İşte ondan sonra Tahir abimizi ziyarete geldik. Zaten bizim kardeşim, abim var. Abim size ulaştı. Allah razı olsun, sayenizde güzel bir tanışma oldu. Yani sizin sayenizde oldu tabii ki. Vesile oldunuz. Teşekkür ederim ekipteki arkadaşlara da. Şimdi buradan Allah nasip ederse şeye gideceğiz. Luna Park'a. Luna Park'ta beraber siz de tabii olun. Buyurun beraber gidelim. Dedim orada biraz gezelim, eğlenelim. Tahir abimle sohbet edelim. Başka ihtiyaçları varsa babayla konuşacağız. O ayrı. Onları giderelim. Elimizden geleni yapalım. Yani teşekkür ederiz abi. Sağ ol.
Eyvallah abi, biz teşekkür ederiz.
Sen neresin Hatay'ın?
Abi ben de buralıyım, Altınözlüyüm.
Aa, sen nerelisin?
Ben Mersin'den geldim. <laughs> Evet.
Mersin'den mi?
Tahir aslında buralı ama Mersin'de doğmuş büyümüş.
Buralı.
Dünyası köyü.
Ya hemşerimizsin, ne Mersin Allah aşkına.
Doğdum Mersin'de doğdum ben. Orada okul okudum. Çocukluğum geçti orada.
Peki sen, ben çok konuştum Tahir abi. Ben de iki şey söylemek istersen, yani burada ziyarete geldik seni. Biraz üzüldüğünü gördüm açıkçası. Sen ne demek istersin? Bak burada Hatay röportaj meydanı var arkadaşlar.
Hoş geldin İstanbul'dan Hatay'a kadar. Hepimize mutlu ettin. Çok çok teşekkür ediyoruz. Hediyelerine de bereket versin diyoruz. Daha da nice bekliyoruz hediyelerini. <laughs> Tahir'i evlendirin artık yetti. <laughs>
<laughs> Tamam. Tamam. Peki kendinle ilgili bir şey söylemek ister misin? Yani insanlar artık Tahir'i gördüğü zaman eminim ki daha çok tanıyacaklar. Çünkü bu arkadaşların sayesinde bizler de paylaşacağız.
Aynen.
Bizler sayesinde. Sen kendin çok tatlı ve sempatiksin senin sayende. İnsanlara buradan ne demek istersin?
İnsanlar beni üzmesinler. Her gördüklerinde harçlık, yemek, kıyafet alsınlar. Evlendirsinler bir de. <laughs>
<laughs> Anlaştık Tahir abi. Anlaştık, tamam. Hadi gezmeye gidelim.
Aşkımla bir şey bırakma. Ölümden döndüm.
Tahir korktun mu? Tahir sağlam adam abi.
Biraz korktuk.
Tahir abi gir. Kapanmadı Tahir.
Ne yapalım?
Hadi tüm gücünle. Oo! Yürü be Tahir.
Benim adamım.
Var mı bir isteği?
Hadi bir sarıl, sarıl Burak, sarıl bir. Bu tarafa doğru. Ha.
Hadi Tahir abi görüşürüz, tamam mı? Allah'a emanet ol.